Kraliçe Elizabeth'in eşi Prens Philip vefat etti. Yarın da cenaze töreni yapılacak. Yaklaşık bir haftadır tüm basın yayın organlarına baktığımız zaman bu cenaze törenine dair, gerekse Prens Philip'e dair haberlere rastlıyoruz. Tabi bunları okurken, incelerken de biz de geçtiğimiz yıllarda yayınladığımız anılar ve fotoğraflarla İşgal Günlerinde Afyonkarahisar isimli kitabımızda yer alan bir fotoğraf aklımıza geldi. Fotoğraf önemli bir fotoğraf tabii. Bundan tam 100 yıl önce 1921-22 yılında yarın cenaze töreni yapılacak olan Prens Philip'in babası, o dönemki Yunan Prensi Andrea'nın Afyon'a geldiği ve Afyonkarahisar'da da Hazreti Mevlana'nın torunu Sultan Divani Hazretlerinin türbesine çizmeleriyle girerek çektirdiği bir fotoğraf karesi aklımıza takıldı. Tabii bu fotoğraf acı bir fotoğraf bakıldığı zaman Yunan işgalinin yaşandığı bundan 100 yıl önce ilimizde Afyonkarahisar'da en acı, en sert şekliyle yaşandığı günlerde dünyaya gelen Prens Philip bugün artık cenazesi defnediliyor. Babası tabii baktığımız zaman o dönemde Yunan kralının oğlu ve Yunan ordusunun başında önemli bir subay olarak, bir Türk komutan olarak ilimize kadar gelmiş. Tabii aslına bakılırsa buraya geldiği zaman da yaptıkları zulümler, acılar, Türk insanının çektiği, o dönemlerde yaşadığı birçok sıkıntının da kaynağı. Sakarya Savaşı'nın yaşandığı günlerde Türk ordusunun ele geçirdiği bir Yunan askerinden edindiği ifadeler şöyle, onun verdiği ifadeler şöyle. Bizim yaptığımız tüm yangınlar, işte insanları katletmek gibi emirlerin perde arkasında diyor, Yunan Prensi Andrea var diyor. Bütün yaptıklarımız onun talimatı doğrultusunda yapıldı. Tabii bu Prens Andrea yarın cenaze töreni gerçekleştirilecek olan Prens Philip'in babası. Bir cenaze töreninin bize hatırlattıkları da işte ilimizin bundan 100 yıl önce yaşadığı işgal dönemi, acı ve zulümler. Bu fotoğraf geçtiğimiz yıllarda yayınladığımız İşgal Günlerinde Afyonkarahisar isimli kitabımızda yer alıyor. Aslına bakılırsa yüzlerce acı verici fotoğrafın içinde Şöyle görmüş olduğunuz gibi ilginç bir fotoğraf. Hazreti Mevlana'nın torunu Sultan Divani Hazretlerinin başucuna gelmiş ve çizmeleriyle mağrur bir şekilde poz vermiş Yunan Prensi Andrea. Oğlu Prens Philip de bildiğiniz gibi İngiltere Kraliçesi Elizabeth'in eşi ve yine İngiltere'de de önemli bir görevde rol. Tam 100 yıl önce çekilmiş bir fotoğraf. Fotoğrafta görünen kişi Yunan Prensi Andrea. Cenaze töreni gerçekleştirilecek olan İngiltere Prensi Prens Philip'in babası oluyor kendisi. O dönemde Yunan ordusunun başında bir tümen komutanı olarak ilimize gelmiş ve aynı zamanda arkasında tabii muhtemelen onun komutasındaki veya yaveri diyebileceğimiz Yunan askerini görüyorsunuz.